Biz aslında e, başkanın Erikli sahilinde yaptığı toplantıdan sonra doğruları karartmadan, etrafında dolaşmadan söyleyip söylemeyeceğini çok merak ettim. Bir şekilde bir yere kadar gidiyorduk. Çok net söylüyorum. O toplantıda belediye başkanının hali, tavrı, C H P'yi suçlar haksız yere yalan söyleyerek hali nedeniyle artık belediye başkanına bir saygım kalmadı. Umarım o makama olan saygıyı da yitirmeyiz. Özellikle Erikli'deki su işiyle başlayalım. Suyun çözümü için Kocaeli'deki kuyulardan su getirilmesiyle ilgili bir iş gündeme geldi. Hiçbir şey araştırılmadan gene başkanın genel hali, kendi kafasına göre kararlar verip hiç kimseye danışmadan, hatta dayatmayla meclise getirip geçirmeye çalıştığı ama o kadar çok hata yaptığı bir durum var ki bu da onlardan biriydi. E, Mecidiye Gölü'ndeki su, Mecidiye sahili ve Erikli'ye yetmeyebilir. T S İ böyle bir tez getiriyor. Ama oradan e, Çeltik Barajı'na akan su ya da Kalekoyu'ndan akan suya karşılık kullanım için e, Mecidiye ve Erikli'ye getirilebilirdi. Olmayabilirdi de. Başkan bunu araştırdı mı? Yani bu iş kaça patlardı? Oraya yapılacak bir arıtma kafasından bir rakam salladı geçti. Ya arkadaş, kamu yararına bir şey yapacaksan bir araştır. Başkan bununla hiç ilgilenmedi. Direkt Kocaeli, e, Kocaeli'deki kuyulara daldı. Gökçetepe'ye Çokal'dan gelen e, ve arıtılmış akan bir su var. Getirebilir miydi? Getirilirse kaça getirilirdi? Hiçbir fikrimiz yok. Bununla ilgili bir araştırma bile yapılmadı. Eyvallah dedik, acil bir durum var. Bunları yapmadın, yanlış yaptın ama oradan getireceksen destek olalım. Ve biz başkana üçüncü ayın beşinde yapılan meclis toplantısında bu konuyla ilgili çalışması için yetki verdik. Onu da izleyin.
Şahsıma yetki verilmesinin görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İki ay geçti. Bu iki ay zarfında belediye başkanı hiçbir şey yapmadı. İki ay sonra ekspertiz giderleri e, ödenmesi için yüz yetmiş bin lira ödenek aktarımı istiyorum. Şimdi o iki ayda yapılan hiçbir şey yok. Başkan Erikli'ye su getirilmesiyle ilgili iki ay hiçbir şey yapmadı. İki ay sonra ya ben bir şey yapayım dedi. Bu sefer param yok dedi. Getirdi encümene. Dedik ki eyvallah. Encümendeki arkadaşlar herkes imzaladılar ve başkana biz beşinci ayın yedisinde yüz yetmiş bin lira parayı verdik. Etüt çalışmalarını yapsın diye. Bilirkişi ekspertizleri yapsın diye. Başkan ne yaptı? Yine hiçbir şey yapmadı. Sonra Erikli'de bir toplantı yaptı. Engellediler beni. C H P öyle yaptı, şu böyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı dedi. Lan belgeler burada arkadaş. O toplantıya gelmeden üç gün dört gün önce kuyuların, kuyuları teslim aldı. Üçüncü ay nerede? Yedinci ay nerede? Sen Erikli'ye su getirmeyi hiç düşünmedin ki zaten. Sen yalnızca şov yapıyorsun. Su arızayı arıyor Erikli'deki arkadaşlar. Memur diyor ki su, su, su gelmiyor, C H P getirmedi. Kuyular çok zaman önce Feyzullah abiye de teklif edilmiş. Fakat yaptığı araştırmada o suyun yeterli olmayacağını gördüğü için böyle bir işleme girilmemiş. Şimdi o günden bu yana orada kaç tane kuyu açıldı bunları bilmiyoruz. Hala elimizde bir bilirkişi raporu yok. O paraların büyük bölümü sizin cebinizden çıkacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı Erikli'de yaşayan insanların hakkını korumaktır. Belediyeye baktığınızda küçücük kalan bir kooperatif bile bir şekilde orada suyu akıttı. Ama koskoca belediye Bir sürü imkanı olan bir belediye bu yaz insanları orada susuzluğa mahkum etti. Tankerle getirip belediye halka su sattı. Arıtmanın ömrü çok yıllar önce bitti. Arıtma oradaki temizliği yapamıyor. Arıtmanın deşarj hakkı tükendi. Belediye başkanı da bunu hiç söylemiyor. Gene bizim o e, eski otuz yıllık geçmişimizde hazineden arıtmanın yeri alındı. Arıtma orada yapılması lazım. Yeri hazır. Bununla ilgili nasıl bir çalışma var? Hiçbir şey yok. Evimizden çıkan atıklar arıtılmadan nereye gidiyor? Bunları düşünebiliyor muyuz? En az su kadar önemli. Ben e, yıllarca bu kooperatifte, Erikli Kooperatifinde görev yapan arkadaşları alnından öpüyorum. Bu kadar zor şartlar altında bunların hepsini bir şekilde yapmaya başlarlar. Ama koskoca belediye bir yaz içinde çöktü. Savruluyoruz. Danişment, Erikli'den Danişment'e giden bir çöp toplama alanı vardı. Oraya çöp dökmeye devam ettiler. Ne zaman ki İller Bankası'ndan gelip belediyede gerekli, gerekli şeyler söylenince şimdi oradaki çöpü de çöp dökmemeye başladılar. Keşan yönetilemiyor, sahiller hiç yönetilemiyor arkadaşlar. Bir Muçev gerçeği var orada. Çok önce bunları söylemiştim. Yönetim kurulundaki arkadaşlarım çok güzel bir çalışma yapmışlardı. E, Muçev'de bir vali, bir kaymakam, e, Çevre Şehirlik, Şehircilik Bakanlığı'nda görevli bürokratlar var. Muçev bir vakıf değil bir şirket diye. Kamunun yararına kullanılmalıdır dedik. Belediye başkanı orada da C H P bana verseydi böyle olmazdı dedi. Ben şimdi size onu da canlı izleteyim.
Keşan Belediyesi aldığı zaman işletemez arkadaşlar. O yüzden Keşan Belediyesi alsın işletsin diye bir fikir ortaya çıkarsa almamakta ben de karşı, ben de parmak kaldırırım. Çünkü biz işletemeyiz.
E başkan dedi ya Ankara'dan buraya bütün imkanlar gelecek. Dedik ki arkadaş git bunu engelle. Burası ihaleye çıkmasın. Yapamadı, yapamam dedi. Ben alayım dedi. Başkanın tavrını izlediniz. Başkan diyor ki belediye alsın diyorsanız eğer diyor ben buna hayır diyor derim diyor. Ben işletemem, ben almam diyor. Ondan sonra da Cumhuriyet Halk Partisi grubu burasını belediyeye vermedi. Ya arkadaş teknoloji çağı bak bütün her şey orada ya. Ya çok az bir bölümünü koyduk. Başkan ağzından çıkanı kulağa duysun. Başkan gerçekleri söylesin, sıkıntı yaşamayalım. Bir F S R O liman yapılıyor. En son F S R O ile ilgili tepki gösteren insanlara radyo programında e, yaygara yapıyorlar dedi çıktı. Yani bu kadar sürede bu Saros Körfezi'ni mahvedecek bir şey yapılıyor. Ve sen diyorsun ki ya bilgim yok, gidelim bir bilgilenelim. Bizi bilgilendirecekler kimler? Taraflar. Biz yapılmasını istiyoruz. Onlar yapılsın istiyorlar. Ben daha önce de sordum. Şimdi de soruyorum. F S R O'ya karşı mısın değil misin? Açık açık söyle. Hiçbir şey söyleyemiyor. Ama net bir şey var. Ben söyleyeyim onun yerine. Karşı marşı değil. Hatta toplantılarda da anlatıyor. Ya yılda bir tane gemi gelecek. Orada sorduk arkadaş bu kadar yatırımı yılda bir tane gemi için mi yapıyorsunuz? O F S R O limanı oraya yapıldığı zaman bizim ne Erikli'deki su, ne Erikli'deki kanalizasyon, ne Büçev'in kiraladığı yerler gündemde kalmayacak arkadaşlar. Çünkü elimizde bir körfez kalmayacak. Sahiller parça parça gidiyorlar. Şimdi bir de TÜGVA Vakfı var. O da çıktı. Vakıftaki bir yeri aldı. Bir de son bir söylem geliştirdiler. Ee, Saros'un tek elden yönetimi. Bakalım bunun altını nasıl dolduracaklar, onu da izleyeceğiz.